Herkese merhaba. Bugün sizlere hazır konu şablonuyla ilgili bir ufak tefek bilgi vermek için e, burada bulunuyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle onu sizlere tanıtayım. Av raporu hazırlarken belki faydası olur diye düşünerek ekledim sisteme. Kısaca nasıl yapıldığı konusunda bilgi vereceğim şimdi sizlere. Örneğin herhangi bir av raporu açacaksınız. Bu üç bölüm için geçerli. Tatlı su av raporları, karadan ve tekneden deniz av raporları için. Burada herhangi bir bölüme girdikten sonra gördüğünüz gibi e, yeni konuya tıkladığımızda karşınıza konunun adını yazacağınız ve altına içeriklere girebileceğiniz bölümler geliyor. Bir de şurada seçili şablon yok bölümü uyarısı var. Ee, burada hazır konu şablonları diye size uyarıyor. Burada av raporu oluşturucuya tıklarsanız eğer şöyle bir menü açılacak. Göreceksiniz. İşte avın yapıldığı bölge, avlanma tarihi, kullanılan takım ve öneriler, kullanılan yem ve sahte balık, yakalanan hedef balık. Yani yakalanan ve hedef balık cinsi. Ee, bu bölümleri isterseniz şöyle uzatabilirsiniz. Daha rahat görmek için veya yazınızı kullanmak için. Bu size kalmış bir şey. Ya da daraltabilirsiniz. Sizin elinizde. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Onun için herkese göre ayarlanabilir durumda yaptık. Ee, bunu neden yaptım? Önce onu anlatayım. Standartlaştırma olsun istedim açılan konularda. Yani hiç olmazsa e, bizden sonraki gidecek alan arkadaşlara ya da o bölgeyi daha sonra genel olarak değerlendirmek isteyen kullanıcılara hiç olmazsa e, konuda baktığınız zaman hangi yemi kullanmış, hangi dönemlerde hangi balıklar çıkmış az çok herhangi bir test konusu oluşturduğumuz zaman ön, ön izleme hepimize e, fikir beyan edebilir diye düşündüm. Şimdi ben buraya bir test konusu açacağım. Nasıl olduğunu görelim. Test av raporu diyorum. Ee, buraya da test yazıyorum. Şuraya da bir diyeyim. Bu bölümleri direkt böyle bu şekilde gördüğünüz gibi dolduruyorum. iki, üç ve dört. Buraya eklenmesini istediğiniz bir başka bir uyarı olursa iletirseniz ben de hazırlarım. Bunları doldurduktan sonra siz tabi benim yazdığım gibi yazmayacaksınız. Avlanma tarihinizi normal tarih olarak gireceksiniz. Yaptığınız bölgeyi örneğin Çeşme ise Çeşme Alaçatı veya işte kullanılan yem mamunsa mamun, mamun virgül işte sürünes ya da madya neyse, yengeç neyse artık onlar. Yakalanan ya da hedef balığınızın cinsi neyse onu yazarsınız. Daha sonra konunuzu e, içerik neyse içeriği yazarsınız.
Ya da resim eklemek gerekiyorsa tabii ki av raporu olduğu için resminizi eklersiniz. Böyle bu şekilde. Ve son olarak tüm bu işlemlerden sonra gönder butonuna basarsınız. Bunları yaptıktan sonra zaten şu üstteki gördüğünüz bölüm uyarıda e, belirttiği gibi bu alanların hepsi direkt konuya, üst bölüme şimdi gönderelim. Şu şekilde direkt otomatikman geliyor. Gördüğünüz gibi. E, ben buradaki içeriği birazcık değiştireceğim. E, bu hedef başlıkları, yani taslak başlıklarını daha kalın puntoyla altı çizili yapacağım. Bunlar sabit olduğu belli olsun diye. Sistem bu. E, gayet kullanışlı oldu. Başka alanlarda başka şekilde de değiştirebilirim. Gayet de güzel oldu. Şimdilik bu kadar. Sadece bilginiz olsun istedim. Hoşça kalın.